Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere neyse arkadaşlar, bugün size nasıl jitter click yapılır arkadaşlar onu göstereceğim. Hemen arkadaşlar istiyorsanız başlayayım. Ben de bu mouse'u daha yeni aldım arkadaşlar. Bugün aldım. Postadan geldi yani. Gayet güzel bir mouse. Zaten paketi de burada gördüğünüz gibi bu şekil. Razer Razer söylemiyorum ama bunun için de yorumlarda arkadaşlar dalga geçmeyin lütfen. İsmi Razer Predator Chroma şu şekilde. Yanında şu şekil. Şöyle. Öneriler var. Kenny'den falan böyle. Kenny'den var. Sonra Robins'ten var. Öyle. Şu gördüğünüz gibi satış hizmetleri var. İşte arkadaşlar Jitter Click işte nasıl yapılır arkadaşlar. Bugün size onu göstereceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk başta şunu diyeyim. 10 yaşından küçük olanlar arkadaşlar veya 10 yaşında olanlar yapmasın. Çünkü arkadaşlar kemik erimesi yapıyor. Hem bu Minecraft PvP açısından güzel ama gerçek hayatta açısından kötü yani. Neyse arkadaşlar başlayalım. Bildiğiniz üzere ben hep videolarda yapıyorum. Daha bugün geldi. Bunda da gayet iyi bir jitter click yapıyorum yani. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bir yaylanma var. Şöyle mouse'da. Görüyorsunuz zaten. Güzel mouse arkadaşlar. Şöyle renk değiştiriyor falan. İşte siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu İsviçre'den 351 liraya mı ne aldırdım? Orijinal yani. Orijinal yerinden aldım. 350 değil de 200 liraya mı ne aldım ben bu mouse'u? 201 210 liraya mı ne aldık? Neyse arkadaşlar fazla konuşmayayım ben. Jitter click nasıl yapılır hemen ona geçelim. Şu an yeşil arkadaşlar, açık yeşil ama şurası şey yani. Neyse. İlk başta arkadaşlar el pozisyonunu göstereyim arkadaşlar. El pozisyonu şu el ya. Şu elim. Şöyle yapayım. El ya şu. Bir dakika şu ya da şöyle yapayım. Arkadaşlar bu el ya. Eliniz arkadaşlar. Şu el var ya. Şu kalın el. iki el. Ya da şu avucunuz var arkadaşlar, şu avucunuz. Bu avucunuz arkadaşlar mouse'un burasında oluyor. Tam burası. Sonra şu el, şu el şöyle olacak. Şu bastıracaksınız arkadaşlar ucuna. Tam ucuna. Bakın bir dakika. Bir dakika ben şunu şöyle bir şey yapacağım da. Bakın arkadaşlar bu şekil. Bakın. Allah yapamadım. Şu an tersime geliyor beyler. Ben şu an bilgisayar yanında olduğum için. Şunu da şöyle alta mı indirsem. Aynen. Bu şekilde arkadaşlar. Allah neye tıkladık lan? Heh, videoda mıyım? Tamam. İşte arkadaşlar böyle nasıl hareket et. Bazı arkadaşlar diyor ki hareket ettiremiyorum. Yani adama isabet ettiremiyorum. Şimdi arkadaşlar onun için bir iyi yani şu kadar hemen şu bastığında hemen çıkacak bir mouse geri hemen bastığınızda G300'lerde olmaz arkadaşlar. Onu da diyeyim. G300'ün şu yanda iki tuş var. Bende de var o. Şurada iki tuş, şurada iki tuş, şurada da DP ve renk. Bunda da aynı tuşlar var arkadaşlar. Şurada iki tuş ama ben bunlara makro atamıyorum. Bir tek F5 var. Şunda da. Şunda var. Şunda F5 var şu tuşta.
İşte arkadaşlar nasıl hareket ettirir diye sorarsanız gene aynı taktik. Tam şu ortayı görüyorsunuz. Bir dakika ben şurayı bir açayım. Tam şu orta. Şura böyle oluyor. Tam şura var ya. Bakın görüyorsunuz elimi böyle. Burayla arkadaşlar şu tam ağzı içine böyle yapışıyorsa böyle eliniz şöyle döndürebilirsiniz tutup. Burayla da böyle bir dakika ben şöyle yapayım da videoyu program kapatmayayım. İşte yapamadım. Bu şekilde arkadaşlar. Ben hep videoda böyle yaparım yani. Bu kadar işte arkadaşlar. Bunu PvP'de yaparsanız çok güzel oluyor. Eğer arkadaşlar adam geliyorsa, adam geliyor ya, bir anda arkanızı dönüp jitter click yaparsanız adam öyle bir renk yer ki böyle adam neye uğradığını şaşırır. İleri gider havada vurursunuz, geri gider havada bir daha vurursunuz, ileri gider arkadaşlar. Sonra adam kaçar, o katarsınız, o katarsınız, adam sizi yakar. Kaçar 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 yakar, kaçar kaçar. Sonra bir jitter click yaparsınız, öldürürsünüz. Yani o gibi şey bu jitter click. Eğer düz alırsanız adam da jitter click yapıyorsa kimin mouse'u daha iyiyse o kazanır yani. Bunu asla unutmayın. Eğer siz adama düz alıyorsunuz diyelim arkadaşlar, değil mi? Düz alıyorsunuz adama. Adam da size düz alıyor ama adam normal tıklıyor, siz jitter click yapıyorsunuz. Siz alırsınız çünkü hızlı kazan, düz dalmada hızlı dalan kazanır. Bir de arkadaşlar jitter click'te strafing gibi var. Sağ sola yaparak jitter yaparsınız arkadaşlar adama. Adam öyle bir renk yer ki yani dediğim gibi neye uğradığını şaşırır işte arkadaşlar. Böyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada telefon da burada niye duruyor lan? Telefon da arkadaşlar bu şekil. Benim telefonum çok mu gördüğünüz üzere. Prim olarak bu arada arkadaşlar mouse falan prim olarak söylemiyorum yani. Onu da prim olarak anlamayın. Dediğim gibi arkadaşlar bunu bir daha prim olarak anlamayın. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.